Merhaba arkadaşlar. Bugün toplumumuzda normal gelen ahlaksızlıklardan bahsedeceğim. Örnek verecek olursam ilk örneğim küfür olur. Küfür artık toplumumuzda kişi ve yer fark etmeksizin yaygın bir şekilde edilmektedir. Küfür artık toplumumuzda normal bir durummuş gibi gösterilmektedir. Diğer bir örnek ise erkeklerin yaptığı yanlış davranışlardır. Ee, aslında burada toplum daha ön plana çıkmaktadır. Çünkü toplum erkektir, yapar diyerek bu durumu normal bir durummuş gibi göstermişlerdir. Ee, diğer bir örnek ise yalan söylemek olur. İnsanlar zor durumda kalınca zor durumdan sıyrılmak için yalana sığınmışlardır, başvurmuşlardır. Bu yüzden yalan toplumda yaygın bir hale gelmiştir. Ee, burada bir sürü örnek sayabiliriz ama burada en önemli şey bunları sorgulamak ve bunları kabul etmemektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.